Akbaşoğlu'ndan Son Dakika E Y T Açıklaması. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammet Emin Akbaşoğlu, E Y T konusuna ilişkin emeklilikte yaşa takılanlı kardeşlerimizin durumunu iki bin yirmi iki yılı içerisinde ele alarak ne yapılacağı ile ilgili kamuoyunu bilgilendireceğiz dedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammet Emin Akbaşoğlu, E Y T konusunda ne yapılacağı iki bin yirmi iki yılı içerisinde karar verileceğini belirterek durum netleştiği takdirde kamuoyuna bilgilendirilmesinin yapılacağını söyledi. Akbaşoğlu, sosyal medya hesabı Twitter üzerinden bir süreç yönetimi ve sıralama olarak beş aşamalı yol haritamızı kamuoyu yakinen biliyor. bir. Asgari ücret, iki. Memur ve emekli maaşları, üç. üç bin altı yüz ek gösterge, dört. Sözleşmelilerin durumu, beş. E Y T'lilerin durumu. Biz başkalarına benzemeyiz. Söylediğimizi yaparız, yaptığımızı söyleriz ifadelerini kullandı.
Bu konuda siz de gayet iyi biliyorsunuz. Ancak buradan nasıl meseleler farklı yöne taşınabilir diye bir farklı telaş içerisine girdiğiniz görülüyor. Biz verdiğimiz sözleri hep yerine getirdik. Dedik ki beş adım atacağız. Asgari ücret, memur emeklilerin maaşlarının düzenlenmesi, üç bin altı yüz ek göstergenin neticelendirilmesi, sözleşmeli personelin durumunun ele alınması ve E Y T'li kardeşlerimizin durumunun ele alınarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde bunların ne yapılacağıyla ilgili kamuoyunun bilgilendirilmesi. Aynen sözümüzü sıralama ve süreç yönetimi olarak devam ediyoruz. İkisini yerine getirdik. Üçüncüsü üç bin altı yüz ek göstergeyi de neticelendireceğiz. Ondan sonra da bahsettiğim çalışma takvimine uygun bir şekilde bunları ele alacağız. Evet, toplumun bütün sorunları bizim sorunumuzdur. Toplum sonuç itibariyle AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan'a umut bağlamıştır. Biz de o umudun adresi olarak gereğini yerine getirdik ve getireceğiz Allah'ın izniyle.
Yakın bir zaman önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T ile ilgili soruya, siyasetçilerin E Y T ile ilgili açıklama yapması gayet doğal ancak şu anda bizim gündemimizde bu yok şeklinde cevap vermişti. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.